Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle modumu tanıtacağım. Pek Boralo'ya benzer. Boralo'ya çok benziyor. Bir de kendime mod da yaptım. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi modumuza geçelim. Nitroksin, redoksin ve biraz Red'e benzer. Orange, greenoksin, bir de peroksin, bir de bu kılıç. Arkadaşlar şimdi ben e, üçüncü kamerayı geri açıyorum. Hatta basit. Bundan içiyoruz. Gözümüz beyaz oldu. Efektler de geldi. Güç de geldi. Bir tane kılıç alalım. O en sona tanıtacağım. Netherite kılıç mesela. Herobrine'a benziyoruz. Birinci şahıs. Arkadaşlar bir kişi üzerinden e, kreatif modda içebiliyoruz daha iyi. Survival modda böyle yapıyoruz ama içemiyoruz. Efektler gelmiyor. Şaltırı kaybetmeyelim. Neyse. Şimdi sıra Redoxin'e. Bunu da ben yaptım arkadaşlar. Yani mod tamamen benim. Yani kimseden çalmadım. Veya Red falan. Bu da kırmızı. E gözler de kırmızı oluyor. Yani cadıya benzetebilirsiniz arkadaşlar. Bunda da aynı şey. Bunda ne oluyor? Bakacağız arkadaşlar hep beraber. Bakalım. Çok var. Görüyoruz arkadaşlar. Ateşe dayanıklılık da var. Yani çok güçlüyüz. Şimdi orangil oran Joxine, Orange. <laughs> Söylemiyorum arkadaşlar İngilizce. Böyle ateş çıkarıyor. Bir de turuncu yapıyor. Bu da aynı şekilde. Green Oxin. Bu mavi yapıyor arkadaşlar. Bunu düzelteceğim. Bazılarını düzelteceğim. Bu arkadaşlar böyle oluyor. Bunu düzelteceğim. Neyse süt alalım şimdi.
İç, e, içince normale döndü arkadaşlar. Bu da arkadaşlar böyle yapıyor. Bunu bırakıyoruz. Normale dönüyor. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. iki dakika. Bu tarzda videoların da devamlarını istiyorsanız modu on beş bin like da vereceğim ve bunu da devamı gelecek. Sizi seviyorum ve bay bay.
Game over.